Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinizi bu güzel günden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, esenlikler diliyorum. Bugünkü konuşmamızın başlığı Zakkum Ağacı. Ee, önceki En'am Suresi anlatımında özgür iradesi gökler tarafından engellenen insan neden sorumlu tutulmaktadır diye sormuş. Kur'an metni boyunca ara ara geçen aklı kullanmak ya da düşünmek gibi ifadelerin iman inkar eksenli olduğunu hatırlatmıştık. Mekki surelerle ilgili yaptığımız vatandaş okumamızın otuz yedincisindeyiz. Ee, İbn Abbas Kurayb rivayet zincirine göre elli üçüncü suremiz Saffat'tır. Sıralananlar e, olarak veriliyor. Elmalı tefsirinde Saffat kelimesinin anlamını saf yapanlar, e, yani hem dizilip saf olanlar hem de saf dizenler olarak vermiştir. E, surede geçen göksel kavramlar Allah, biz ve Rab'dır. Sure <clears throat> şöyle başlar. <clears throat> Andolsun o saf bağlayıp duranlara ya da sıra sıra dizilenlere, sürdükçe sürenlere ya da o haykırıp da sürenlere ve o yolda zikir okuyanlara ya da ara, ard arda ananlara ki sizin ilahınız ya da tanrınız birdir. Bu ifadeyle başlıyor. E, tefsirlere göre de kastedilen meleklerdir. E, o göklerin ve yerin e, ve aralarındakilerin Rabbidir. Bütün doğuların ya da gün doğuşlarının da Rabbidir. Biz, e, hatırlayalım biz kavramı, en yakın göğü ya da dünya göğünü süs olan yıldızlarla donatmış ve baş kaldıran inatçı her türlü şeytandan korumuştur. Şeytanlar en yüce toplumu, melekler topluluğunu asla dinleyemezler. Her yönden kovularak atılırlar. Onlara sürekli bir azap vardır. Hele bir tek söz kapanı olsun, delici ve yakıcı bir alev onun peşine düşüverir. Böyle diyor ayetler. <clears throat> Göksel kavramların e, sembollerinden olan meleklerin ve şeytanların arasındaki bu bir çeşit savaş ile anlatılmak istenen nedir? E, çok tanrılıktaki panteon kavramını da çağrıştıran bu anlatımlar, insanoğlunun henüz bilmediği ancak varsaydığı dünya dışı varlıklara işaret ediyor olabilir mi diye de sorabiliriz değerli arkadaşlar. Ardından konu inkarcılara gelir. Biz Muhammed Peygamber'den şu soruyu sormasını ister. Yaratılışça kendileri mi daha çetin yoksa bizim yarattıklarımızı? Gerçekten biz onları cıvık bir çamurdan yarattık. Biz elçisine hitapla sen onlara şaşıyorsun ama onlar seninle eğleniyorlar. Kendilerine hatırlatıldığında da düşünmüyorlar der. Bir mucize ya da belge gördüklerinde inkar edenler, daha önce de değerli arkadaşlar ara ara verilmiş olan aynı sözcük kalıplarıyla anlatılır. Bu apaçık büyüden başka bir şey değildir.
Öldüğümüz ve bu bir toprakla bir yığın kemik olduğumuz zaman mı biz tekrar dirilecekmişiz? Önceki atalarımız da mı? Bu soruları soruyorlar. Ardından kıyamet sahnesi tekrarlanır. İnkarcılar aşağılanmış olarak dirilecektir. O tek bir çığlıktır. Burada o sura üfürmek olarak açıklanmış ve inkarcılara baka kalıp ve inkarcılar baka kalıp vay bize, işte bu yargılama günüdür derler. Ardından şöyle denir: toplayın mahşere o zulmedenleri, eşlerini ve Allah'tan başka taptıkları şeyleri. Toplayın da götürün onları sırata ya da cehennem köprüsüne doğru ya da alevli ateş yoluna ve durdurun onları, çünkü sorguya çekileceklerdir. İnkarcılara size ne oldu ki birbirinizle yardımlaşmıyorsunuz diye sorulur. Onlar o gün teslim olmuşlardır ve birbirine dönüp sorumlu bulmaya çalışırlar. Şöyle derler: siz bize uğurlu görünerek sağdan gelir dururdunuz. Hayır, doğrusu siz inanmış kimseler değildiniz. Bizim sizin üstünüzde bir yetkimiz de yoktu. Tersine azmış bir kavimdiniz. Onun için üzerimize Rabbimizin azap sözü hak oldu. Şüphesiz azabımızı tadacağız. Diğerleri de onları kışkırttıklarını, çünkü kendilerinin de azgın olduklarını belirtirler. Doğrusu o gün hepsi azapta ortaktırlar denir. Biz e, günahkarlara ya da suçlulara böyle yapar. Çünkü onlar kendilerine Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman kafa tutmuşlar ya da büyüklenmişler ve Mecnun ya da deli bir şair yüzünden tanrılarımızı mı bırakalım demişlerdir. Biz şöyle yanıtlar: hayır, o hak ile geldi ve bütün peygamberleri tasdik etti ya da elçileri doğruladı. Doğrusu siz can yakıcı azabı tadacaksınız. Yaptığınızdan başka bir şeyle de cezalandırılmayacaksınız. Allah'ın ihlaslı kulları ya da gönül özlüğüne erdirilmişler için rızık ve meyveler vardır. Naim ya da nimet cennetlerinde onlara hep ikram edilir ve onlar nimet cennetlerinde karşılıklı tahtlar üzerinde ağırlanırlar. Baş ağrısı vermeyen, sarhoş etmeyen, içenlere zevk veren bembeyaz bir kaynaktan doldurulmuş içecekler aralarında dolaştırılır. Yanlarında bakışını kısa tutan akpak pembe renkli iri gözlü güzeller vardır. Diğer bir çeviri, yanlarında iri gözlü, bakışlarını kocalarından başkalarına çevirmeyen hanımlar vardır. Sanki onlar örtülüp saklanmış yumurta ya da deve kuşu yumurtası gibidirler. Hasan Basri Çantay buradaki örtülü sözcüğünü tenleri tozsuz olarak verir ve şöyle devam eder. Deve kuşu yumurtası biraz sarıya çalar, beyaz ve temiz bir renkte olmakla renklerin en makbulü sayıldığından dolayı Arap adeti üzere e, varit olmuştur, yani gerçekleşmiştir. Yani renkleri çok güzel demektir.
Daha önce de belirttiğimiz gibi değerli arkadaşlar, örneğin kavimlerin yok oluş öykülerinde, cinler, şairler, sunulan nimetler anlatımında, cennet, cehennem betimlemelerinde vesaire kullanılan kavram ya da kelimeler Arap coğrafyası ile ilgilidir ve Arap toplumunun yaşantısında etkendir. Şimdi sureden yine devam edelim. Cennetlikler birbirlerine dönüp sorarlar. Birinin bir arkadaşı ya da dostu vardır ve ona, sen gerçekten inananlardan mısın? Öldüğümüz ve bir toprakla bir yığın kemik olduğumuz zaman biz hakikaten cezalanacak mıyız diye sormuştur. Sohbet ettiği kişi şöyle der, siz aşağı bakıp öğrenmek ister misiniz? O da hemen aşağı bakar, onu alevli ateşin ortasında görür. Vallahi az kalsın beni de mahvedecektin, eğer Rabbimin lütfu olmasaydı, andolsun ben de oraya getirilenlerden olurdum. Nasılmış bak, biz ilk uğratılmayacak, biz ilk ölümümüzden başka bir daha ölmeyecekmişiz, ölmeyecek miymişiz? Biz azaba uğratılmayacak mıymışız? Artık birinci ölümden sonra bir daha ölmeyeceğiz, azapta görmeyeceğiz değil mi der. Bunun büyük kurtuluş olduğunu söyleyen ve çalışacaklar bunun için çalışsın diyen biz şunu sorar. Konukluk olarak bu mu iyidir yoksa zakkum ağacı mı? Biz onu zalimler için bir fitne ya da haksızlık yapanlar için bir deneme yapmıştır. Zakkum ağacı cehennemin dibinde çıkar ya da alevli ateşin dibinde yetişir. Tomurcukları şeytanların başları gibidir. Cehennemlikler bundan yerler, karınlarını onunla doldururlar. Üzerine kaynar su katılmış içki de onlar içindir. Sonra dönecekleri yer yine alevli ateştir. Babalarını, atalarını sapıklıkta bulan e, cehennemliklerin kendileri de onların izinde koşturmaktadır. Onlardan öne geçenlerin çoğu da andolsun sapıtmıştır. Biz şöyle der, gerçekten biz onlara içlerinden uyarıcı peygamberler de gönderdik. Sonra da bak o uyarılanların sonu nasıl oldu. Konu yine Yahudi peygamberlerden Nuh, İbrahim, İshak, Musa, Harun, İlyas, Lut ve Yunus'a gelir. Şöyle denir, Nuh bize seslenip dua etmişti de biz de ne güzel kabul etmiştik. Biz onu ve ailesini sıkıntıdan kurtarmış, onun neslini sürekli kılmış, sonradan gelenler için de güzel bir namını bırakmıştır. Bütün alemler içinde Nuh'a selam olsun denir. Biz mümin, mümin kullarından olan Nuh'u böyle ödüllendirmiş, sonra diğerlerini de suda boğmuştur. Rabbine tertemiz bir kalp ile gelen İbrahim de Nuh'un yolundan, kolundandır. Babasına ve kavmine nelere taptıklarını ya da kulluk ettiklerini soran, siz alemlerin Rabbini ne zannediyorsunuz diyen İbrahim yıldızlara bir göz atmış ve ben gerçekten hastayım demiştir.
Etrafındakiler arkalarını dönerek kaçışınca bir kurnazlıkla onların ilahlarının yanına giden ve yemiyor musunuz, ne o, konuşmuyor musunuz diyen İbrahim onlara kuvvetli bir darbe indirmiş. Onlar koşarak gelince de yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Oysa sizi de yonttuklarınızda Allah yaratmıştır demiştir. Kavmi İbrahim için bir bina yapılmasını ve onun alevli ateşe atılmasını istemiştir. Böylece ona tuzak kuracaklardır ancak biz onları alt etmiştir. Doğrusu ben Rabbime gidiyorum, o beni doğru yola eriştirir diyen İbrahim, Rabbinden kendisine iyilerden ya da salihlerden olacak birini, bir oğul ister. Biz de kendisine yumuşak huylu bir oğul müjdeler. Çocuk yanında koşacak çağa gelince İbrahim'le oğlu arasında şu konuşma geçer değerli arkadaşlar. İbrahim sorar, ey yavrucuğum, doğrusu ben uykudayken seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin? Oğlu yanıtlar, ey babacığım, ne ile emrolundunsa onu yap. Umarım beni katlananlardan bulacaksın. İkisi de Allah'a teslim olmuş, içtenlikle boyun eğmiştir. İbrahim oğlunu şakağı ya da alnı üzerine yatırır. Biz ona seslenir, ey İbrahim, rüyayı gerçekleştirdin. Doğrusu biz iyi işler yapanları böyle ödüllendiririz. Doğrusu bu apaçık bir sınavdı. İbrahim'e büyük bir kurbanlık fidye veren biz, Nuh gibi ona da sonradan gelenler için de güzel bir nam bırakır ve selam olsun İbrahim'e denir. Biz mümin kullarından olan İbrahim'i böyle ödüllendirmiştir. Değerli arkadaşlar, burada adı geçmeyen çocuk İsmail'dir. E, bilemeyeceğimiz bir neden de olabilir ancak ilk akla gelen çocuğun İbrahim'in eşi Sara'nın, Tevrat'ta Avram'ın eşi Saray, cariyesi Hacer'den doğmasıdır. Tevrat'taki anlatıma göre de Sara daha sonra bu cariyenin oğlu oğlum İshak'ın mirasına ortak olmasın, Yaratılış yirmi bire on diyerek Hacer'i kovdurmuş. Tanrı da İbrahim'e üzülmemesini, Sara ne derse onu yapmasını söylemiştir. Bu da Yaratılış yirmi bir on iki on üç. İslam kaynaklarına göre Muhammed Peygamber'in soyunun İsmail'e bağlandığını da hatırlatalım. Biz salihlerden bir peygamber olmak üzere İshak'ı da İbrahim'e müjdeler ve her ikisine de bereket verir. Her ikisinin neslinden de hem iyilik yapanlar hem de açıkça kendi nefsine zulmedenler vardır. Biz Musa ile Harun'a da nimetler vermiştir. Kendilerini ve kavimlerini o büyük sıkıntıdan kurtarmış, yardım etmiş. Onlar da gelip, galip gelenler olmuşlardır. Biz kendilerine o belli ya da apaçık anlaşılan kitabı yani Tevrat'ı vermiş, onları doğru yola çıkarmış ve sonrakiler için de onlara iyi bir nam bırakmıştır. Musa ve Harun'a da selam olsun denir. Biz mümin kullarından olan Musa ve Harun'u böyle ödüllendirmiştir.
İlyas da elçilerden gönderilen peygamberlerdendir. İlyas kavmini sorgular, siz Allah'tan korkmaz mısınız? Yaratanların en güzeli olan sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınız da Rabbi bulunan Allah'ı bırakıp da Baal'e mi tapıyor, yalvarıyorsunuz? Bu Baal ismindeki putu kastediyor. Kavmi onu yalanlar. Biz şöyle der, bu yüzden onlar mutlaka cehennemde hazır bulundurulacaklardır. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna. Ona da sonrakiler için de şunu bıraktık. Selam olsun İlyas'a. Biz mümin kullarından olan İlyas'ı böyle ödüllendirmiştir. Kaynaklarda Baal putunun yirmi arşın boyunda altından ve dört yüzlü olduğu, Baal kelimesinin de Arami, Amori ve Kenan dillerini kapsayan Kuzeybatı Sami dillerinde efendi ve sahip anlamlarına geldiği belirtilmektedir değerli arkadaşlar. Sureden devamla Lut da gönderilen elçilerdendir. Biz geridekiler arasında kalan yaşlı bir kadının dışında onu ve ailesinin hepsini kurtarmış, sonra diğerlerini yok etmiştir. Arap toplumuna hitap edilir ve doğrusu sabah akşam onların önlerinden geçersiniz. Hala akıl edip düşünmez misiniz denir. Tefsirlerde Kureyş'in Şam'a ticaret için giderken Lut kavminin yerlerine uğradıkları belirtilmektedir. Yunus da gönderilen peygamberlerdendir. Dolu bir gemiye kaçmıştır ancak gemide olanlarla karşılıklı kura çekmiş ve yenilenlerden olmuştur. Denize atılan Yunus'u balık ağızlamıştır. Kendini kınayan Yunus için şöyle denir. Eğer Allah'ı yüceltenlerden olmasaydı dirilecekleri güne kadar dirilmemek üzere balığın karnında kalmış olacaktı. Biz Yunus'u hasta bir durumdayken karaya çıkarmış, üzerine örtünmesi için geniş yapraklı bir bitki ya da kabak cinsinden bir ağaç bitirmiş ve onu yüz bin veya daha çoğuna elçi olarak göndermiştir. Bahsedilen yer Ninova şehridir. O toplum bunun üzerine inanmış, biz de onları bir süre geçindirmiştir. Bu konuyu Kalem Suresi anlatımında da vermiştik değerli arkadaşlar. Tevrat kaynaklı öyküsünü vermiştik. Bu bölüm bu şekilde sonlanır. Biz elçisinden toplumuna şunu sormasını ister ardından. Kızlar senin Rabbinin de erkekler onların mı? Yoksa melekleri kız ya da dişi olarak mı yarattık da onlar tanık mıydılar? Ha, doğrusu onlar yalan uydurup o doğurdu diyorlar. Doğrusu onlar şüphesiz yalancıdırlar. O kızları oğullara mı yer tuttu? Biz Arap toplumunun yargı tarzını kabul etmez ve apaçık güçlü bir kanıt olarak kitabınızı getirin der. Biz Arap toplumunun Allah ile cinler arasında bir soy bağı uydurmalarını da kabul etmez ve şöyle denir. Cinler bilirler ki o yalancılar mutlaka cehenneme götürüleceklerdir. Allah onların yakıştırdıkları vasıflardan münezzeh ve yücedir. Fakat Allah'ın ihlas ile seçilen kulları başka. Onlar Allah'ı böyle şirk ile vasıflamazlar. Çünkü siz ve taptıklarınız kendiliğinden cehenneme saldıran kimseden başkasını Allah'a karşı kandırıp saptıramazsınız.
Ardından melekleri işaret ettiği düşünülen şu ayet gelir. <clears throat> Bizim birimizin bilinen bir makamı vardır. E, doğrusu biz sıra sıra duranlarız, doğrusu biz Allah'ı arı tutanlarız ya da tesbih edenleriz. Ee, biz peygamber kullarına yardım göreceklerine dair söz vermiştir ve bizim ordusu üstün gelecektir. Sure bizin elçisini avutan, onu yalanlayanları ise azapla tehdit eden şu ifadelerle sonlanır. Bir süreye kadar onlara aldırış etme, onlara inecek azabı gözetle, onlar da göreceklerdir. Azabımızı acele mi istiyorlar? O azap yurtlarına indiğinde uyarılanların sabahı ne kötü olur. Bir süreye kadar onlardan yüz çevir, gözetle, onlar da göreceklerdir. Senin güçlü olan Rabbin onların nimetlerinden, arı, nimet nitelemelerinden özür dilerim arıdır. E, gönderilen bütün peygamberlere esenlik olsun. Değerli arkadaşlar, seksen altı tane olduğu kabul edilen Mekki surelerin yarıdan fazlasını geçmiş bulunuyoruz. E, şimdiye kadar gördüğümüz şudur. Bir genel tablo çizersek, ipler göklerin elindedir. Yaratıldığı ifade edilen insanın her hareketi, her düşüncesi Allah'ın dilemesine bağlıdır. Buna rağmen yaratan, yaratılan arasında bitmek bilmeyen bir iman-inkar mücadelesi vardır. İnsan sürekli sorumlu tutulur, hesaba çekilir. Bu mücadelenin idarecisi, yaratılana adeta savaş açmış olan, onu sürekli tehdit eden bizdir. Bu biz kavramı. Her şeyi yaratan biz, dediklerini kabul edenleri cennette koltuklar üzerinde yaşatır, etmeyenleri de ateş azabı ve türlü türlü işkencelerle baş başa bırakır. Biz için Yahudi peygamberler ya da elçiler üstündür ve bu Arap kavmine vahiy olarak da sürekli verilir. Elçilerine boyun eğmeyen, onları sorgulayan Yahudi kavimleri ise yine biz tarafından yok edilir ve bu öyküler benzer sözcük kalıplarıyla tekrar tekrar anlatılır. Ee, aynı bölgede ve iki kavim içinde ortaya çıkmış olan üç dinin temelde bölgesel oldukları açıktır. İfadeler gayet nettir. Bu üç din daha sonra yönetme, toprak fethi ve ganimet stratejileriyle belli ki küreselleşmiş ve çölün yönetimi dünyanın yönetimi olarak insanlığın karşısına çıkmıştır değerli arkadaşlar. Saffat Suresi anlatımı tamamlanmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mekki surelerle ilgili çalışmam sürecektir. Hepinize güzellikler, dünyamıza iyilikler ve esenlikler diliyorum.